Hayat bir binaya benzer demişti babam. Unuttuğum onca anının arasında unutmadığım birkaç parça hatıradan biriydi. Çocuktum daha. Babamla bir ev yaptıydık köye. Tek göz odalı bir ev. Her taşı koyuşunda tuğla tuğla kerpiç kerpiç örersin hayat denen bu köhne yapıyı. Benim hayatımda öyle oldu. Çok gezdim, çok gördüm, çok hikayeler biriktirdim heybemde. Ne acılar gördüm, nice gözyaşları gördüm. Arkadaşlıklar gördüm, bir rüzgarda savrulup yıkılmış. Aileler gördüm, kimi dağılmış, kimi sevgiyle örülmüş. Kardeşlikler gördüm, birbirine düşmanlığın en acı tuğlalarıyla örülmüş. Kardeşlikler gördüm, saygıyla, sevgiyle, fedakarlıkla inşa edilmiş, büyütülmüş. Ben çok hikayeler gördüm bu bozkırda. Çoğuna şahit oldum. Ama silinip gitti zihnimden. Ama duygular, duyguları gitmedi. Hüznü, kokusu, sevdası gitmedi.